Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Estağfirullah ve etubu ileyh. Şimdi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem zamanında Sa'labe isminde bir sahabi vardı. Bu sahabi fakir biriydi. Buna Hamametul Mescid deniliyor. Yani caminin güvercini. Güvercinler sürekli camidedirler ya. Bu da sürekli camideydi böyle. Tabi Sa'labe kafadan böyle düşünceleri var. Düşünce ediyor diyor. Ben de zengin olsaydım işte şu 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 hayırları yapacaktım. Allah'a daha fazla ibadet edecektim. Ben cami yaparım, Kur'an kursu inşa ederim, fakirlere yardım ederim, zekat veririm. Bu düşüncede olmuş. Tabii bu düşüncelerin hepsi şeytanın hileleridir. Şeytan böyle insanı aldatıyor. Bu vesveseleri veriyor. Bu herkeste olan bir şeydir. Zengin olsam da ben böyle yani cami yapayım, şey yapayım. Böyle düşüncede olanlar var idi. Tabii eğer adamın niyeti hakikaten yani halis ise o sevap kazanır. Sa'labe de bu düşüncedeydi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yanına geldi. Dedi ki ya Resulallah, bana dua et, Allah bana mülk versin. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Sa'labe'ye dedi ki ey Sa'labe, az olup da şükrünü eda edebildiğin mal, şükrünü eda edemediğin çok maldan senin için daha hayırlıdır. Azdır bak, sürekli mescittesin, ibadet ediyorsun, namazlarını cemaatle kılıyorsun, zikrini yapıyorsun, Kur'an okuyorsun. Bu cevabı alınca Sa'labe ayrıldı Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yanından. Birkaç gün sonra bir daha geldi. Dedi ki ya Resulallah, bana dua etseydin, Allah bana mülk verseydi ben daha salih olacaktım. Allah bana verse ben daha iyi olacağım. Daha fazla ibadet edeceğim. Yine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem aynı sözü ona tekrarladı. Ey Sa'labe, az olup da şükrünü eda edebildiğin mal, çok olup da şükrünü eda edemediğin maldan senin için daha hayırlıdır. Sa'labe yine ayrıldı. Birkaç gün sonra tekrar geldi. Dedi ki ya Resulallah, bana dua et. Allah bana mal, mülk versin. Ben salihlerden olacağım. Daha fazla ibadet edeceğim.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kalkıp abdest aldı, kıbleye yöneldi ve ellerini açtı. Dedi ki ya Rabbim bu Sa'lebe'ye bir şeyler vereyim. Bu duadan sonra Allah Celle Celaluhu Sa'lebe'ye birkaç tane koyun verdi. Sa'lebe yavaş yavaş koyunları böyle götürüp otlattırıyordu. Zaman geldi, Sa'lebe koyunları fazlalaştı. Üzerlerine deve kattı, inek kattı. Zaman geldi, öğle ve ikindi namazlarına gelmez oldu. Artık koyunlarla meşgul, öğle namazını, ikindi namazını artık cemaatle kılmıyor. Biraz daha zaman geçti, Sa'lebe'nin koyunları o kadar fazlalaştı ki mecbur kaldı, Medine'nin dışına çıktı. Medine-i Münevvere'nin dışına çıktı. Artık ovalarda, yaylalarda böyle koyunlarına bakıyordu. Bu durum onu cumadan cumaya Mescid-i Nebevi'ye gelmesine neden oluyordu. Bir ara uzun zaman kaybolmuştu. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sahabe-i kirama Sa'lebe'yi sordu. Dediler ki ya Resulallah, Allah Celle Celaluhu o kadar ona koyun vermiş ki artık Sa'lebe Medine ona yetmiyordu. Yaylalara çıkmış şimdi. Bir şey konuşmadı Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bir ara sonra zekat ayeti indi. Zekat ayetinde Allah Celle Celaluhu buyuruyor ki Müslümanların zenginlerinden alınıp Müslümanlardan fakir olanlara verilsin. Zekat ayeti inince Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sahabe-i kiramı toplayıp civar köylerde zenginlerin isimlerini yazdı. O arada Sa'lebe'yi de sordu. Dedi ki ya Resulallah, Sa'lebe de çok zengin olmuş. Sa'lebe'nin ismini de zenginler arasına yazdılar. İslam'da malumunuz zekat memurları var. Yani bunlar görevlidirler. Gidip zekatı toplayacaklar. Zekat memurları tabi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de bu vasiyeti de yapmış onlara. İşte onların hayvanlardan en güzelini almayınız. Orta olanlardan alınız. Ne çürük olanlarından ne en iyisinden mağdur etmeyin. Sahabe-i kiram da böyle köyleri dolaşıyorlar. Ama millet, böyle Müslüman millet canı gönülden en güzellerini veriyorlar.
O onların üzerine vazife olmadığı halde orta halliden vereceklerine böyle güzelinden veriyorlardı. Sıra Sa'labe'ye geldi. Sahabe-i kiram Sa'labe'ye durumu arz ettiler. Dediler ki Sa'labe böyle ayet inmiş. Sen de zenginsin. Senin de ismini listeye yazdık. Sa'labe haşa dedi ki benden haraç mı alıyorsunuz? Zekata haraç dedi. Halbuki haraç gavurlardan alınır. Müslümandan haraç alınmaz yani zekat alınır. Sahabe-i kiram ona bir şey demediler. Tabii o bu sözü söyleyince ne kadar tehlikeli bir söz söylediğinin farkına vardı. Dedi ki gidin dolaşın, dönüşte bana uğrayın. Sahabe-i kiram devam ettiler. Dönüşte ona uğradılar. Sa'lebe bir şey vermedi. Sahabe-i kiram Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yanına gelince Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir şey demeden Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle dedi. Dedi ki Sa'lebe kendine yazık etti. Bu durumdan sonra bir ayet-i kerime nazıl oldu Sa'lebe hakkında. Ayet-i kerime şu şekilde. Allah Celle Celaluhu buyuruyor. وَمِنْهُمْ مَنْ آحَدَ اللّٰهَ. Onlardan bir kısmı Allah Celle Celaluhu ahd ediyor, söz veriyor. Ne diyor? لَاِنْ آتَانَ اللّٰهُ مِنْ فَضْلِهِ. Eğer Allah kendi kereminden bize verirse لَنَصَّدَّقَنَّ وَلَنَكُونَنَّ مِنَ الصَّالِحِينَ. Biz Allah yolunda harcayacağız. Onu sadaka olarak vereceğiz ve salihlerden olacağız. Daha daha fazla Allah'a ibadet edeceğiz diye Allah'a söz vermişlerdi. فَلَمَّا آتَاهُمْ مِنْ فَضْلِهِ بَخِلُوا بِهِ. Ne zaman ki Allah kereminden karşılıksız olarak verince onlar cimri davrandılar. فَلَمَّا آتَاهُمْ مِنْ فَضْلِهِ بَخِلُوا بِهِ وَتَوَلَّوْا وَهُمْ مُعْرِضُونَ. Onlar yüz çevirdiler. Sırtlarını dönüp yüz çevirdiler. فَأَعْقَبَهُمْ نِفَاقًا فِي قُلُوبِهِمْ. Allah Celle Celaluhu bunun ardından onların kalplerine bir nifak koydu. Öyle yapanlar, sözünü yerine getirmeyenler münafıktır. فَأَعْقَبَهُمْ نِفَاقًا فِي قُلُوبِهِمْ اِلَى يَوْمِ يَلْقَوْنَهُ. Oraya münafıklık mührü vuruldu mu o kıyamet gününe kadar orada kalır. Neden böyle? İlâ yevmi yelkavnehu bimâ ahlafullah mâ va'adûhu. Allah vaad ettiği şeyin muhalifi olarak davrandığı için. O bimâ kânû yekzibûn, yalan attıkları için. Bu ayet nazil olunca Sa'lebe haber ulaştırdılar. Dedi ki Sa'lebe sana hakkında ayet inmiş.
Sa'lebe ayetin kendisi hakkında indiğini duyunca şöyle zannetti. Dedi ki haşa, ben mürtet oldum, dinden çıktım. Ayet hakkında inen kişi mürtet olunca bunun malına mülküne el konulur. Malıma mülküme daha el konulmadan gidip şey edeyim. Bir münafıklık daha yapayım. Böyle kendimi temize çıkarayım ki malıma mülküme el konulmasın. Samimi bir kalp ile gelmedi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yanına gelince münafıklığını göstererek başına toprak, toprak dökmeye başladı. Dedi ki ey Allah'ın Resulü, bana da ne vazife düşüyorsa ben de yapacağım. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ona şöyle dedi: Sa'lebe, Allah senin mülkünü artık kabul etmiyor. Ben nasıl kabul edeceğim? Bu Sa'lebe'nin hoşuna gitti. Malına, mülküne el konulmayacağını bildiği zaman bu onun hoşuna gitti. Geri döndü. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem vefat ettikten sonra Hazreti Ebubekir'in yanına geldi. Yine aynı oyun, aynı münafıklık. Dedi ki ya Ebu Bekir, isterseniz ben yine bu malımdan bir şeyler vereyim. Hazreti Ebubekir radıyallahu teala anh ona dedi ki Allah'ın ve Resulünün kabul etmediğini ben senden kabul edemem. Hazreti Ömer zamanında tekrar geldi. Hazreti Ömer de ondan kabul etmedi. Hazreti Osman zamanında münafıklık mührü üzerinde gebererek böyle gitti. Demek ki Allah Celle Celaluhu kime mal, mülk veriyorsa, kime vermiyorsa her birisine bir hikmet vardır. Önemli olan elimizdekine ne yapmaktır? Şükretmektir. İnsan böyle ağır sözler de söylemesin. Rabbim bana verirsen ben böyle yapacağım, böyle yapacağım. Böyle deyip de Sa'lebe gibi yapamayanlar çok insan vardır. El Fatiha.